Oynayacağım falan diye. Şimdi senede bir iki maç bu performansı oynadığı sezonlar oluyor Yusuf'un. Zaman zaman kayıba düştüğü sezonlar. Ben de diyorum ki abi işte varsa oyna bunu, on beş maç oyna bunu.
Devamlılık ve istikrar mı diyorsun?
Tabii on beş maç oyna bunu ya. Yani bu istekle, bu şevkle on beş maç oyna.
Ki Yusuf biliyorsunuz Galatasaray'ın kapısından döndü.
Ya biraz şimdi
Bir de öyle bir durum var.
Evet tabii.
ya Trabzon,
Formayı da giymişti.
Yani formayı giymişti.
Trabzon, Trabzon
Arkadaşları e, sosyal medyada paylaştığından dolayı kulüp resmi açıklama yapmadığı için o transfer bir anda yattı.
Ama şunu da
yani
Hocanın istediği futbolculardan birisiydi.
söylemek lazım. Pardon hocam. Buyur buyur. Ee, yani büyük takımlarda oynamak, Anadolu'da gelip performans çizmek ve hatta eleştirdiğimizde o istikrar olayı Yusuf'ta da çok var biliyorsunuz. Yani Yusuf çok inişli çıkışlı.
Doğru. Trabzon'a da gitti biliyorsunuz.
Yani bir tane bir üst, üst üste on tane maçını hani
Trabzon çıkış zaten.
Tabii.
söylemem gerçekten zor. O yüzden hani büyük, evet burada performans, burada arada sırada iyi işler yapmak tamam ama mesela Beşiktaş'tan örnek verelim.
Tabii o, o Beşiktaş tarafında konuşacağız onu.
Çok çok az yani şimdi
Çok doğru yer orası.
Hemen bitirelim.
hangi oyuncuları seçiyorsunuz, ne zaman seçiyorsunuz, zamanlama ve şimdi hani Yusuf tercihi nerede oynatırsın, Yusuf'un gerçek mevkii neresi, bunları hepsini en azından benim şüphelerim var ama çok Ali abi sözünü kestim, kusura bakma.
Beşiktaş'a geçiş yapacağız.
estağfurullah. Yani Yusuf'la ilgili şunu söyleyeyim. Bazı oyuncuların böyle e, <laughs> yani heykeltıraş gibi düşünelim. Biraz daha böyle e, kenarlarından rötuş yapılmaya ihtiyaç duyar bazı yetenekler. Yusuf da böyle bir yetenek aslında. Yani e, baktığın zaman e, total anlamda çok önemli öncelikleri var. Süratli olması, çabuk olması, dribling yapması, adam eksiltmesi, e, şut atabilmesi. Şimdi bak müthiş beş tane özellik saydık. Yani herkesten kendi farklı. Fakat bunu yorumlamak, yani oyunun içerisinde nerede neyi kullanacağını doğru karar verebilmek. Büyük takım oyuncularını ayıran en büyük özellik budur. Yani adam karar mekanizmasını doğru yerde. Pası doğru zamanda, koşuyu doğru zamanda, şutu doğru zamanda, savunmayı ve pozisyonu doğru zamanda. Ya Yusuf'un bence bu tür yetenek bütünü var. Ama e, bu yetenek bütünü dediğimiz şekle belki bugüne kadar e, kendi de beklediği ölçüde getiremedi. Ama performanslar anlamında dönem dönem ya hakikaten bunların hepsini çok daha iyi yapar noktası da bize hissettiriyor. Onu da söyleyelim yani.
Evet, peki. Devam edelim. Burada Falcao.